Bugün Kıbrıs'ta 200 TL ile bir gün geçirmeye çalışacağız. Ulaşım 0 TL, otostopla gidiyoruz. Denize girmek 0 TL. Duş alıp pisliklerimizden arınmak 0 TL. Denize girdik, hem yorulduk hem acıktık hem de susadık. Şimdi markete gidiyoruz, alalım yiyecek içecek bir şeyler. Evet, şimdi markete girdik çıktık. Bir tane su aldık, bir tane daha dondurma. Kaç para verdik buna? <laughs> 15 TL, 15 TL su, 70, 60 TL de dondurma. 75 TL. 125 TL'miz daha var, 125 TL ile devam. Daha yemek yiyeceğiz. Son çıkan gay mi? <laughs> Ya da 80'lik alalım, 50 TL'miz daha kalsın.
80.
Ne kadar terlediğime bak. Lan mikrofon yok. Ha, elimdeymiş.
<laughs> Galiba beyinden de deli.
200 TL ile bir günümüzü geçirdik. Denize girdik. Dondurma yedik. Su içtik. Duş aldık. Şimdiden mısır aldık kendimize. 45 TL'miz de arttı. O yüzden şimdi su alırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.